Değerli arkadaşlar, bu güzel ve büyük ülkemizde hukuk, adalet yok oldu. Liyakatsız kadrolar her yeri sardı. Çete, mafya, türlü türlü suç örgütleri ülkede cirit atıyor. Yolsuzluklar, hırsızlıklar aldı başını gitti. Ekonomimizi mahvettiler. Emeklimizi, asgari ücretlimizi, sabit gelirli herkesi perişan ettiler. Esnaf, çiftçi, KOBİ, sanayici hepsi feryat ediyor. Alın teriyle kazanma mücadelesi veren herkes kaybetti, kaybediyor. Söz konusu emekliler olunca kaynak yok. Söz konusu öğrenciler olunca, çalışanlar olunca kaynak yok. Kısacası söz konusu bu ülkenin vatandaşı olunca kaynak yok. Ama bakıyoruz Ocak ayında bin altmış iki liralık fark gündeme geldiğinde emeklilere verdikleri bu bin lirayla böbürlenenler, fazlasına kaynak yok diyenler meğer ki Ocak ayı boyunca başkalarına kesenin ağzını epey bir açmışlar. Kesenin ağzı vatandaş için değil, yoksul için değil, ay sonunu getiremeyen emekli için değil, faizde parası olanlara sonuna kadar açılmış. Kasanın ağzı zengini daha zengin kılmak için açılmış. Hazine verimleri biliyorsunuz geçen günlerde yayınlandı. Ocak ayında faizi arkadaşlar tam dört yüz elli dört milyar lira harcamışlar. Faize ödedikleri rakam dört yüz elli dört milyar. Yani on milyar dolardan fazla. Sadece bir ayda. Bir ayda ödenen bu rakam gelmiş geçmiş tarihimizin en yüksek faiz rakamı, biliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti hiçbir zaman tek bir ayda bu kadar büyük bir faiz ödemesi yapmamıştı. Hey gidi Erdoğan hey. Faizin düşmanıydı. Nas var diyordu. Sana bana ne oluyor diyordu. Cumhuriyet tarihinin devlet hazinesinden en yüksek faizi ödeyen Cumhurbaşkanı olarak tarihe geçti. dört yüz elli dört milyar faiz ödemek ne demek? Devletin vatandaştan toplayıp zengine dağıtması demek. Faiz alan kim? Fazla parası olup da faize yatıran değil mi? Bunlar alıyor faiz. dört yüz elli dört milyar faiz ödemek demek milletin parasını yabancıya yedirmek demek. Merkez Bankası rezervi niye bu kadar yükseldi? Elin adamı geliyor dövizini bozduruyor Merkez Bankası'na. Sonra Türk lirasıyla gidiyor faize yatırıyor. O faizi alıyor tekrar dövize dönüp yurt dışına çıkıyor. Dünyanın hiçbir yerinde kazanamadıkları faizi burada Türkiye'de kazanıyorlar. Bakın rakamlara bakın arkadaşlar. Tam bir yıl boyunca tarıma, bütün çiftçilere verilen desteğin tamamı ne kadar biliyor musunuz bu yılın bütçesinde? yüz otuz bir milyar. on iki ayın tamamında gübreymiş, mazotmuş, tohummuş, aklınıza gelen sübvansiyonlu krediymiş. Topla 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 yüz otuz bir milyar on iki ayda. Sadece Ocak ayında faize verdikleri dört yüz elli dört milyar. Bu ülkede çiftçinin yüzü güler mi? Bu ülkede tarımın maliyeti düşer mi? Bu ülkede gıda enflasyonu düşer mi? Düşmez arkadaşlar. Bu iktidar sözüm ona milliyetçiliği de hiç kimseye kaptırmak istemiyor değil mi? İki lafın başı millilik, yerlilik. Bu ülkenin kaynaklarını faiz adı altına elin adamına peşkeş çekenler boşuna kendilerine milliyetçi falan demesinler.
Gerçek milliyetçilik bu ülkenin milli parasının değerini korumaktır. Enflasyonu tek haneye indirip tek hanede yıllarca tutmaktır. Gerçek milliyetçilik bu milletin refahını artırmak, gelir adaletini sağlamaktır. Gerçek milliyetçilik bu ülkenin kaynaklarını sadece ve sadece bu milletin hizmetine sunmaktır. Arkadaşlar, Türkiye çok büyük bir ülke. Doğru yönetildiğinde gelir dağılımının düzeldiği, enflasyonun tek haneye indiği bir ülke. Kaynakları doğru harcadığında vatandaşlarına hak ettikleri refah seviyesini rahatlıkla sunabilecek bir ülke. Yeter ki bu ülke adaletle yönetilsin. Yeter ki bu ülke dürüst ve ehil kadrolarla yönetilsin. Değerli arkadaşlarım, Uluslararası Şeffaflık Örgütü yüz seksen iki ülkede yaptığı araştırmanın sonucu olarak iki bin yirmi beş yılına dair yolsuzluk algı endeksini açıkladı. Ne zaman açıkladı bunu? Daha dün. Yani iki bin yirmi beş yılında tam yüz seksen iki ülkede ne kadar yolsuzluk var, ne kadar hırsızlık var, bunun araştırmasını yaptı ve açıkladı. Bu rakamlar aynı zamanda Türkiye'nin de üye olduğu O E C D'nin referans olarak aldığı rakamlar. Türkiye değerli arkadaşlar bu yüz seksen iki ülke içerisinde şeffaflıkta yüz yirmi dördüncü sıraya düştü. Bir yılda on yedi basamak birden düştü bu sıralamada Türkiye. Yolsuzluk algısı son yirmi yılın en berbat noktasına geldi. Bakın grafiğini şöyle basitçe size gösteriyorum. iki bin on üç yılından iki bin yirmi beş yılına kadar. on iki yılda yolsuzluk Türkiye'de ne kadar artmış? Şu hale bakın ya. Maalesef tescil edilmiş bu, tescil edilmiş. Uluslararası Şeffaflık Örgütü ve buradan da veri alan O E C D'nin tescil ettiği yolsuzluk durumuna bakın. Hatırlayalım. AK Parti'nin kuruluşundaki en önemli slogan, benim de bir zamanlar kurucusu olarak imza attığım AK Parti programının en önemli sloganı neydi? üç Y ile mücadeleydi değil mi? üç Y. Yasaklarla mücadele, yolsuzlukla mücadele, yoksullukla mücadele. Şimdi sizlere soruyorum. Başkanlık sistemine geçildiğinden bu yana, iki bin on yediden bu yana Türkiye'de yasaklar arttı mı? Yolsuzluk arttı mı? Arttı işte, grafik ortada. Yoksulluk arttı mı? Arttı. üç Y ile mücadele edeceğim diye yola çıkan bir iktidar, yetkinin tek elde toplanmasıyla beraber üç Y'nin hepsinde tek tek yeniden ihya etti. Bir avuç para sahibine tek bir ayda on milyar dolar faiz öderken milyonların sefaletine göz yumuyor bunlar. Açıkça ifade ediyorum arkadaşlar. Bu iktidarın etrafına çöreklenmiş olan menfaat şebekesi yok edilmeden bu ülkenin yüzü gülmeyecek. Dürüst ve ehil kadrolar iş başına gelmeden bu ülkenin yüzü gülmeyecek.
Tam da arkadaşlar bu sebeple üzerimize büyük bir sorumluluk düşüyor. Büyük bir yükün vebalinin altındayız inanın. Sorumluluk bizde. Bu kadrolarda. Ve güçlü olan da biziz. Bakmayın onların şu anda devletin gücünü, parasını, medyasını arkalarına alıp da ahkam kestiklerine. Biz haklıyız hep beraber, onlar haksız. Biz hep doğruyu konuşuyoruz. Kimseyi aldatmıyoruz. Elhamdülillah. Başımız dik, alnımız açık. En önemlisi, en önemlisi de bakın işte buradayız ve bir aradayız. Çünkü birlikte, beraberlikte bereket var diyoruz. İnşallah başaracağız. Hep beraber başaracağız. Çok çalışacağız, dosdoğru çalışacağız. İnanıyoruz, Allah doğrunun yardımcısıdır. Değerli arkadaşlar, son aylarda yaşananları hepimiz görüyoruz. Millet sandığa gidiyor, iradesini ortaya koyuyor, vekilleri ve yerel yöneticileri, belediye başkanlarını seçiyor ama daha pusuladaki mührün mürekkebi kurumadan o iradeye baskı yapılmaya başlanıyor. İktidardakiler seçimle alamadıklarını masa başında almaya çalışıyorlar. Kimine sopa göstererek, kimine havuç göstererek sandıktan çıkanları istifa ettirip iktidar saflarına zorluyorlar. Sonra ne oluyor? Bakıyoruz sandıkta kaybedilen belediyeler bir şekilde iktidarın olmuş. Şimdi size soruyorum. Bunun adı demokrasi midir? Bunun adı millet iradesi midir? Baskı altında yapılan tercihin adı özgürlük olmaz. Zorla değiştirilen iradenin adı demokrasi olmaz. Sandıkta kazanamadığını devletin gücünü kullanarak ele geçirmek ne ahlaka sığar ne de demokrasiye. Belediyelere yapılan baskı ve dayatmalar aslında doğrudan milletin iradesine yapılan baskıdır. Sandığı sadece kazanınca hatırlayanlar kaybettikleri yerlerde sandığı yok saymayı alışkanlık haline getirdiler. Usul, teamül, etik, kural ne varsa ayaklar altına alıyorlar. Hiçbir eleştiriyi görmüyorlar, duymuyorlar, umursamıyorlar. Peki ya ana muhalefet? Mesele ilkesizlikse iktidarla ana muhalefet gayet güzel uzlaşıyor. Mesele rantsa yeri geliyor. Belediye meclislerinde gayet iyi anlaşıyorlar. Oy birliğiyle o imar değişikliklerini kolay kolay geçiriyorlar. Bunu da görüyoruz, izliyoruz. Olansa milleti oluyor. Olan milletimizin demokrasiye olan inancına oluyor. Başta dedim ya arkadaşlar, sorumluluğumuz büyük. Milletimizi anlatmak, milletimizi demokrasiye, bu ülkenin sorunlarının demokratik siyasetle çözüleceğine inandırmak zorundayız. Başka çıkış yok. Bu ülkenin sorunları meşru çerçevede yapılan siyasetle çözülecek. Ülkemizde siyasetin tamamı kirli değil ya. Bazen diyor ki siyaset karışık, çok kirli, kirlenmiş bir alan. Değil. Siyasette olup kul hakkı yemeyen niceleri var. Siyasette olup, siyasette olup ahlakını koruyan niceleri var. Siyasette olup sadece millet için çalışan nice insanlar var. Siyaseti dosdoğru yapmak ibadettir inancıyla çalışan nice güzel kardeşlerimiz var. Deva kadroları var, saadet kadroları var, gelecek kadroları var. Biz varız biz. Buradayız, hep beraberiz.
Niyetimiz halis, yolumuz temiz. Allah'ın izniyle, milletimizin duasıyla sağlam adımlarla yürümeye devam edeceğiz. Bu birlikteliğin büyümesini isteyen milyonlarca vatandaşımız var. Gittiğiniz yerlerde görüyorsunuz, konuşuyorsunuz. Bu iş iktidar partisiyle de olmuyor, ana muhalefet partisiyle olmayacak diyen, Türkiye'ye yeni bir yol lazım diyen milyonlarca seçmen var. Biz, biz bu ülkenin sorunlarını yine demokratik siyasetle, temiz bir siyasetle çözüleceğine inanan kadrolarız. Bu yüzden çözüm belli diyoruz arkadaşlar. Ne iktidar ne ana muhalefet. Çözüm burada, şu anda bu çatının altında. Bir gün sabah olacak, inşallah emeklimizin de, işçimizin de yüzü gülecek. Bir gün sabah olacak, gençlerimizin, kadınların yüzü gülecek. Bir gün sabah olacak, esnafın, çiftçinin, sanayicinin yüzü gülecek. Bir gün sabah olacak, öteki beriki ayrımı ortadan kalkacak, tüm Türkiye gülecek inşallah. Ve, ve o sabah yakın arkadaşlar, merak etmeyin. Sayılı gün çabuk geçer. Biz dünden daha kararlıyız, daha inançlıyız. Geri adım yok. İnşallah el ele vereceğiz, omuz omuza yürüyeceğiz ve hep birlikte başaracağız. Tüm bu duygular içerisinde hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyorum.